Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl YouTuber olun, yani YouTuber olmak için neler gerekli? Bugün sizlerle onu olacağız. Onları yapacağız. Bilgisayar olarak, yani bilgisayar üzerinden, mobil üzerinden belki yapabilirim mobil için neler gerektiğini. Öncelikle Google'ımıza giriyoruz. Burada belki bunların videosunu çek. İşte 10 yeni virüs çıkmış bu arada, maymun çiçeği diye, haberiniz olsun. İsrail. O ben niye böyle şeylerim var benim? Öncelikle ilk olarak ben çok yavaş yazıyorum. YouTube Türkiye yazıyoruz ve giriyoruz. Bakın burada benim kanalım var, kanalım. Ve burada da ben genelde Counter Strike izlerim, haberiniz olsun yani. Veya Fortnite içerikleri alırım ben genel. Severim işte. Şimdi bu ne? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası YouTube. Şimdi biz gelelim. Öncelikle buraya oturumunuzu açın. Oturumunuzu açtığınızda video oluştur lazım. Şimdi ben nasıl oluşturacağım? Öncelikle OBS indirmenizi öneririm. Ben de zaten OBS'ten kayıt alıyorum. Dikkatli bakarsanız arkadaşlar daha iyi olması için. Öncelikle OBS indirmenizi ben indirdim. Ben indirdim. Şuradan bak, şöyle çıkalım. Bak OBS yazdığınızda zaten şurada download var. Download'a tıklayınca bak burada download, burada artık macOS kullanıyorsunuz. macOS, Linux kullanıyorsanız Linux'u seçersiniz galiba burada. Ya Linux biraz daha zor olabilir arkadaşlar, bilmiyorum abi. Apple'da burada Windows kullanıyorsunuz ki ben Windows kullanıyorum. Ben Windows aldım yani, öyle yapabilirsiniz ki tamamen bedava bir ekran kaydedici. Eğer OBS kaydedici şeyi ya günlüğü çekmemi de istiyorsanız şey yapabilirsiniz. Bu arada ezan okunuyor arkadaşlar. Onun için bir saniye. Ya da boşver. Ben kısa yolla işte öyle bir şey işte. Sonrasında bir edit programına ihtiyacımız var. Ben çok zorlanmayacağınız bir edit programı. Adobe'den de yapabilirsiniz. Önerim. Adobe Editor. Adobe Editor indirmeniz olacaktır. Ya işte ben Adobe kullanmadığım için çok da Adobe'yle şey olmadığım bir şey. Yani Premiere de olabilir, hiç bilmiyorum yani. Beni o işleri karıştırmayın. Ama bence yani çok basit bir şey. Çok basit, çok kolay şekilde editleyebilirsiniz videolarınızı. Çok basit bir şekilde şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ki mobilde %100 bunu kullanın. Çünkü mobildeyseniz %100 bunu kullanın. Çünkü çok basit arkadaşlar. Çok basit bir şekilde bunu yapabilirsiniz ama ben CapCut kullanmıyorum. Çünkü ben video editlemiyorum. Videoyu yaptığım gibi direkt paylaşıyorum. Hatta eskiden ben OBS bile kullanmıyordum. Videoyu bile dondurmuyordum. Öyle bir şey var yani. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi sıra şeyde. Adını unuttum ya. Boktan bir video oldu farkında. Bir saniye videoyu dondur, aklıma gelsin. Allah belanı vermeye.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz. Şimdi tekrardan ihtiyacımız olan şey arkadaşlar, yani video çekmek için içerik lazım bize. Bunun için Google'a random içerik dedim. Random içerik yazıyoruz. Bak burada YouTube'da bir sürü random içerik, rastgele içerik, eklenti. İşte her şey var. Mesela YouTube'da bu videoyu açalım. Bu adam yapmıyor arkadaşlar. Böyle sen bak artan random içerik. İşte bunun gibi sitelerden random içeriklere bakabilirsiniz. Hoşunuza giden bir şeyi yapabilirsiniz. Arkadaşlar bir de random ad lazım bize. Ad arıyorsunuz ve bulamıyor musunuz? Random ad yazalım işte. Bak creator temple to the ad generator. Buraya koyuyoruz. Abi işte buradan bulabilirsiniz random bir şey. İşte tags falan. Arkadaşlar işte ad önerisi, YouTube ad önerisi Google'a yazdığınızda bulabilirsiniz. Yani şimdi ise bu kadardı. Evet. Şimdi işte bu kadardı ve profil fotoğrafı içinde Pinterest diyelim hemen. Hemen diye. Ama ben kendim çizdim mesela. O ben bu kadar Ronaldo aratmadım ki lan. Oğlum Knight'la BMW ne? Arkadaşlar işte onların arasından bir şey bul. Mesela bak şunu al mesela. Al kullan işte bunların arasından. Ama sen diyorsan ben kendim yapacağım. Google'la artık işimiz yok ama ekranımı boş verin. Şimdi buraya geliyorsun hocam. Paint yazıyorsun. Ben Paint'ten tasarladım. Paint'e geliyorsun hocam. Şöyle mesela random bir şey yapalım. Hemen kırmızı olsun arka plan. Şeyimizi şöyle çekelim hocam. Siyah alalım. Şöyle. Abi vücut çok kötü oldu. Bir saniye. Şöyle bir vücut çizelim. Şöyle de bir kafa çizelim. İki nokta surat. Şöyle hup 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 hup. 10 numara saçlar. Hop şöyle bir kravat. Ya YouTube işte. Hop böyle. Arkadaşlar böyle işte böylelikle buradan kaydet tuşuna basarak böyle kayıt da edebilirsin. Arkadaşlar Floppy Minecraft indirdim. Bu arada birisi gelebilir. PNG zaten var işte, öyle yapabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Kaydetme dedik. Şeye geldik ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Siz de bu şekilde kolaylıkla YouTube alabilirsiniz. Siz oyun videosu çekeceğim diyorsunuz. Buna ayrı bir video yapacağım. Hatta birazdan atacağım. Bunun bilgisayar hakkında bu part 1 arkadaşlar. Daha geniş şeyler yapacağız arkadaşlar. YouTuber günlüğü part 1'den hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. OBS açıyordum. Ananı. Tuşları unuttum.